Merhaba Türkçe. Merhaba Türkçe. Yeni bir dil, yeni insan, yeni dostlarla buluşturan.
Merhaba çocuklar, hoş geldiniz.
Merhaba öğretmenim, merhaba arkadaşlar.
Evet, yiyeceklere unlu mamuller ile devam ediyoruz.
Unlu mamuller.
Evet, undan yapılan ürünler demek.
Evet.
Şimdi hepinizin mutlaka çok sevdiği bir temel yiyecekle başlıyorum. Sinco?
Kokusu burnuma geldi.
Evet.
Taptaze, mis kokulu ekmek.
Ekmek. Evet. Nerede pişiriliyor ekmek?
Fırınlarda.
Evet, çok yüksek ısıda değil mi?
Evet öğretmenim.
Evet, çok lezzetli. Ekmek. Evet, unlu mamullerin başında tabii ki ana birçok yemeğin yanında, ana yemeğin yanında mutlaka kullanılan pek çok yerde ve yörede ekmek. Ekmek. Şimdi bir tane daha gene çok kullanılan unlu mamul, çok bilinen, çok sevilen
Harika. Simit.
simit. Evet, bir yuvarlak ve üzerinde neler var?
Aa, adını hatırlamadım öğretmenim. Üstündekilerin adını.
Susam.
Ah evet, susam.
Evet, susam.
Onlar da çok lezzetli.
Hem çok lezzetli hem çok yararlı. Bu gerçekten özellikle çayla Türkiye'de çok sevilen bir unlu ürün. Simit. Devam edelim bakalım. Bu da yine özellikle sütün, çayın yanında çok tercih edilen, çocukların da yetişkinlerin de çok sevdiği bir ürün. Neymiş Sinco?
Özellikle sabahları çok yeniyor öğretmenim.
Haklısın.
Poğaça.
Poğaça. Poğaça sade olabiliyor. İçine başka neler konuyor Sinco?
Peynir konuyor.
Evet.
Zeytin sanırım konuyor.
Evet. Kıyma.
Kıyma, evet kıyma konuyor.
Tabii.
Patates de oluyor mu öğretmenim?
Patatesli de oluyor. Tabii ki çeşitlendirebiliriz bunları ama poğaçanın şekli genel itibariyle böyle oluyor. Poğaça.
Evet, şimdi de yine <clears throat> simide benzeyen ama tadı çok farklı olan, şekli çok farklı olan aslında bir ürün. Adı nedir? Buradaki nedir Sinco?
Açma.
Evet, açma. Bu simide göre biraz daha yağlı bir ürün.
Evet öğretmenim.
Üzerinde de neler var? Bir bak bakalım, siyah minik taneler.
Çok lezzetli. Çörek otu var öğretmenim.
Çörek otu. Evet, açma. Şimdi sırada yine undan yapılan ama tabii ki içine farklı malzemeler de katılan, ana malzemesi un olan bir diğer malzeme.
Bayılırım. Pasta.
Pasta. Evet, sence bu pasta en çok nelerden yapılmış? Un söyledik zaten, unlu mamul dedik. Üzerinde neler görüyorsun?
Üstünde bol bol çilek var öğretmenim.
Evet, çilekli pasta galiba. Evet, pasta. Bunu da bitirdik. Şimdi pasta kadar ıslak olmayan ama yine pastaya benzeyen bir başka ürünü tanıyoruz. Bunun adı nedir Sinco?
Kek.
Kek. Sizce neli kek?
Kahverengi olduğuna göre içinde çikolata olsa gerek.
Çikolata olabilir, kakao olabilir. Evet, ama mesela dönüp de buna üzümlü kek diyemeyiz, değil mi?
Evet. İçine bazen üzüm koyuyorlar mı öğretmenim?
Çok doğru. İçini görmeden en azından diyemeyiz. Ama böyle baktığımızda bunun içinde çikolata ya da kakao olduğunu görüyoruz.
Anlayabiliyoruz.
Evet. Evet, kek. Çocuklar, unlu mamuller özellikle çocukların çok sevdiği, sabah kahvaltılarında ya da ikindi kahvaltılarında tercih ettikleri, tabii ki yetişkinlerin de aslında çok sevdiği ürünler. Ama mutlaka sınırlı yemek lazım. Çünkü bunlar vücudumuzda tabii ki çok biriktiklerinde bir takım zararlar verebilirler. Dolayısıyla makul miktarda yemekte fayda var diyelim ve Sinco'ya eşliği için teşekkür edelim. Teşekkürler Sinco.
Ben teşekkür ederim öğretmenim bu güzel bilgiler için. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın çocuklar.